Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İkinci bölümle Ahri ile devam ediyoruz. Bayağı araştırdım hangi itemleri alırsam ne olur diye düşündüm. Bayağı bayağı araştırdım. Hani oyunun bize önerdiği itemler var. Tamam, kabul, çok faydalılar. Oyun içerisinde gidişata göre, şampiyona göre item söylüyorlar. Yalnız mesela ben bir Ahri oyuncusuyum ve durmadan Ahri'yi seven bir karakter, bir insan olarak durmadan Ahri oynuyorum. Ve her şampiyona özel item çıkabilirim. Lakin kendi item build'imi yaparsam daha güçlü olacağımı düşünüyorum. O yüzden dolayı ben biraz zorladım ve hangi itemler alınması gerektiğiyle alakalı şöyle ufak ufak araştırdım. Sizlere de bu bilgileri paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar tabii ki item başlangıç itemlerimiz Doran'ın yüzüğü ve can iksirimiz olacaktır. Daha sonrasında tabii ki de büyü hasarımızı arttırabilmek için büyünüzü, yani sihirdar pabuçları alıyoruz. Büyünüzü verdiği için. Şimdi arkadaşlar gelelim alttaki itemlerimize. Bunlar da en önemlisi ne yapmak istediğimizle alakalı. Eğer biz diyelim ki mid'de oynuyoruz, Ahri oynuyoruz ve jungle'da bizim piremiz. Kesinlikle böyle jungle'ınıza güveniyorsanız hep buz itemini kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü bu arkadaşlar karşıdaki rakibe Miss Fortune ultisi şeklinde bir salvo gönderiyor. Ortasında bir çizgi var ve ortasındaki çizgiye karşıdaki rakip şampiyonu tutturduğunuz zaman donduruyor. Lee Sin'le mesela girdiniz pir olarak, Lee Sin'e siz dondurduktan sonra diyelim ki gank attı ve ultisiyle size doğru gönderdi. Sizin aynı zamanda E skill'iniz var. Onu da kullanabiliyorsunuz. Çok etkili bir item arkadaşlar. Aşırı derecede etkili bir item. Hep buz itemimiz. Daha sonrasında ben Lirander'ın izdırabını seçiyorum. Çünkü eğer lane'de fazla uzun süre mücadele edeceğinizi düşünüyorsanız bu item 600 mana veriyor ve kesinlikle ve kesinlikle yani neredeyse skill kullandığınız zaman mananın bitmediğini fark edeceksiniz ve çok faydalı olacak. Ve karşınızda Morellonomicon'u tabii ki biliyorsunuz arkadaşlar, karşınızda tank bir şampiyon varsa kesinlikle eritmek istiyorsanız 3. item olarak da Morellonomicon'u tavsiye ediyorum sizlere. Daha sonrasında Vadi Yaran diye bir itemimiz var. Bu item ne veriyormuş onu öncelikle size okumak istiyorum. Şampiyonlara çatışma geçirilen her saniyede %3 ilave hasar veriyor arkadaşlar. En fazla %15'e kadar birikiyor. Verdiğiniz hasarın %15'e kadar birikmesi çok önemli. Azami gücü ulaştığında verilen ilave hasar gerçek hasara dönüşür. Yani bu da yani %15'e ulaştığınızda verdiğiniz hasar artık gerçek hasar olmaya başlıyor. Bu da şöyle oluyor. Uzun vadeli takım savaşlarında olsun, uzun vadeli çatışmalarda size çok faydalı olacaktır bu item.
Bu itemin pasifi ise diğer tüm efsane ve eşyalara ilave %5 büyünüzü sağlıyor. Ya da bu da büyü gücünüzün, büyü hasarınızın çok fazla artması demek. Bu yüzden dolayı Vadi Yaran'ı sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Son itemimiz ise arkadaşlar Gecenin Tırpanı. Bu item arkadaşlar aynı bir önceki itemde, yani ismi tam aklıma gelmiyor, Vadi Yaran'da olduğu gibi pasif olarak tüm efsane ve eşyalara ilave 5 yetenek hızı veriyor arkadaşlar. O büyünüz veriyordu, bu da yetenek hızı veriyor. Yani bekleme süresinde azalma eski deyimiyle. Okuyorum arkadaşlar, bir şampiyona hasar vermek ona fazladan 0 büyü hasarı verir. 1.5 saniyeliğine %25 hareket hızı sağlar. Şöyle düşünüyorum arkadaşlar, hani bunu aldınız, en son item olarak aldınız diyelim ya da bir çatışmada size hareket hızı sağlıyor ve Ahri zaten atılıp durduğu için size hareket hızı çok lazım olacak. Ben bu itemi o yüzden dolayı tercih ettim. Aynı zamanda yetenek bekleme sürenizi de azaltacak. Yani gecenin tırpanını kesinlikle tavsiye edebilirim diyemem ama orta derece bir item olduğu kesin. Benim dizaynım, benim kombom bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya bir like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.